Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bu benim ilk videom olacak. Yani sesimden korkarsanız hiç şaşmayın ya, yani çünkü video ve ses kayıtlarında sesim iğrenç çıkıyor yani. Şimdi şu oyunu gö- göstereyim dedim, bir tanıtayım oyunu. Belki oynarsınız. Flash bu oyun ama mantık yani mantık yürütüyorum bazı yerlerde ama yani öyle bir şey işte. Şimdi bu kadar oynadım. Birden ba- ba- başlıyorum. Gö- gö- gördüğünüz gibi direkt at bir tane. Hop, kazandı. Sonra hop bir tane attık. Hadi gidiyor gidiyor. Evet tamam böyle işte. Aa, oyun böyle. Bir göstereyim. Bu level'ları tamamlarız sonra sonra siz oynarsınız. Tanıtım videosu işte bir tane böyle. Tanı tanıtayım dedim oyunu. Beğenir misiniz bilmiyorum ama. Şimdi hop tamamdır. Kaçıncı? Heh, level yedi gelmişiz. Evet. yediye geçtik. Şimdi o buraya gelince atacağız. Ve öbür levele geçeceğiz. Evet. Flash mı da oyun zevkli be. Yani. Şimdi buradan bunu böyle ayarlıyorsunuz hızını. Hop ayarlı. Of fazla gitti. Biraz az ayarlayalım. Evet böyle ayarlıyorsun. Oraya gidiyor. Level on bir. Şöyle gitti. Oh fena. Oh fena gitti yani. Heh, iyi ya. Hop hadi be. Değmedi ama. Neyse. Şimdi. Oh fena. Oh. Çekil be. Heh, of yağmadı. Evet. Hadi. Evet tamam. on üçüncü levele geçtik. Çiu, Geronimo. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Sıçtı. Az sıçtın sıçtın. Hadi bakayım. Geronimo. Uh. Hadi of yemedi ya. Boing. Evet şimdi on dördüncü level'e geçtik. Evet. Aha bu kimmiş? Aha. Evet. Şimdi buradan kendi ciltinizi belir-, belirliyorsunuz. İşte buradan. Biz aa astronot var. Biz astronot alalım değil mi? Astronot. Güzel, iyi. Bakalım. Kaçta kalmıştık? on ikiye geçtik. on üçe geçtik. on dörtte kaldık. Evet. Hop atıyoruz. Astronot uç, astronot uç. Uç uç uç. Hadi bakalım. Hop hadi değdi mi? Değdi. Tamamdır. Kaçıncı level? on beşinci level. Hadi bakalım.
Uh. Tüh, yiyemedi. Hadi ya, uçuyoruz. Kanki jumping. Ay, uçtu. Gelme. Tamamdır. Böyle geçtik. Şimdi ne yaptık? Bunu ilk böyle ah yiyemedi. Olmadı. İlk bunu böyle atıyoruz. Sonra bunu böyle atıyoruz. Orada kalacak. Oh. Hadi. Ah be. Tüh. Of, olmadı. Hmm, bunu üstten böyle fırlatalım. Şunu şöyle fırlatalım. Çekil lan, çekil, çekil, çekil. Al, kırdın, kırdın. Of, olmadı. Evet. Of, o sen oraya gitmeyeceksin. Sen oraya gitmeyeceksin. Çekil ulan, çekil. Çekil. Aha. Hadi, hadi, of be. Hadi oğlum, hadi oğlum. Geç. O ona şimdi çarpacak. Evet, çarptı, tamam. Kaçıncı level? on yedi level şimdi. Onu böyle yapı. Uf, fena çarptı. Üf, fena çarptı ya. İçim yandı. İçim yanar, içim yanar. Tamam, sus, sus, özür dilerim. Böyle böyle geçip bitirebilirsek iyidir yani. Bitmeyeceğine eminim de ben. Buradan atalım. <laughs> Oynamayı sevdim de siz sever misiniz bilemem. Ben fizik, ay ya fiziğe bayılıyorum ben fiziğe. Fizik yani, fizik değil. Evet, onu böyle fırlatalım. Uf. Gelsin bakayım buraya. Tamamdır. on dokuzuncu level level eksik. Güzel top orada. Top, top, topu yakalayın, topu yakalayın, topu yakala, topu, topu yakala, yakala. Ya, yakaladık, tamamdır. Evet arkadaşlar. Bunu ne fırlatıyoruz böyle. Bir daha fırlat. Hızlansın biraz. Hop, tamam, gelme aşağı. Evet bakalım. Evet geldi. Hop. Şimdi bakayım. Şimdi yirmi birinci level'dayız. Şu, oh. Uş, uş, uş. Ha, nasıl gideceğiz şimdi? Oh, burası da şuymuş. Şöyle yaparsam. Git lan, git, git. Evet gitti. Hadi gitsin bakalım. Oh, Jesus. Diş, diş, diş. Evet bakalım. Hop. Hop. <laughs> Akıllıyım ben ya. Evet geliyor. Tamamdır. Onu böyle atırsak.
Evet, kazandık. Lan. Geliyor. Olmadı. Geliyor. Kazandık, tamamdır bu. Şimdi bakalım burası nasıl geçeceğiz. Of, of Jesus, Jesus. Wow, Yeti'yi kazandım, tamam. Şimdi alacağım Yeti'yi alacağım şimdi. Yeti benimsin yavrucuğum. Yeti. <laughs> Yeti'nin tipi aynı insan formunda. Bunlar ne yazık. Yazık yazık yani. Hadi hoşça kalın. Bu kadar video yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>